Bugün sizlerle birlikte bütün ayrıntılarıyla, püf noktalarıyla kuzu kavurma yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzu budundan, kuzu etinden kavurma yapacağız arkadaşlar. Tarifi kasaptan aldık. Kasap tarifimiz arkadaşlar. Pamuk gibi çok lezzetli bir kuzu kavurma yapacağız. Gerekli malzemelerimiz kuzu budu etimiz var arkadaşlar. Kuzunun budu. İçinden yağlı olan kısmından bir parça ayırdım, dibinde eritip öyle atmak için. Bütün ayrıntılarıyla sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Bu da kendi yağından arkadaşlar. Yağlı yerlerinden seçtim az bir şey. Bu etimiz piştikten sonra, kavrulduktan sonra ekleyeceğim üzerine 3 yemek kaşığı tereyağımız ve karabiberimiz. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle geniş bir tencere aldım. Ocağımın altını yaktım ve kendi yağından az bir tencereme ekliyorum. Dibinde eriteceğim arkadaşlar. Bu etin kendi içerisinde olandı. Dibinde eriteceğim bunu. Kızgın ateş arkadaşlar, yağ eridi. Ocağımızın altı açık, yüksek ateşte. 10 dakika kavuracağız arkadaşlar. Bu şekilde karıştırarak da rengi dönene kadar kavuracağız bu şekilde. Bütün etlerimizin rengi dönene kadar yüksek ısıda kavuruyoruz. Ocağımızın altı açık. Ocağımızın altı en büyük gözünde arkadaşlar. Etin çokluğuna azlığına göre ısınması, kavrulması fark eder arkadaşlar. 10 dakika kavuracağız demiştik. Hiçbir şekilde içine sıvı yağ veya benzeri bir şey koymadık. Kendi yağıyla tamamen. Zaten kuzu eti çabuk pişer arkadaşlar. Rengi döndü. Ocağımın altını kısıp en küçük gözüne koyup ağzını kapatıyorum ve pişmeye alıyorum. Kendiliğinden dibine sulanmış zaten. Ocağımın altını kısıyorum.
Etimiz yavaş yavaş kısık ateşte pişiyor arkadaşlar. Bu suyunu altı kısık, yumuşacık pişene kadar etimizi pişiriyoruz. Suyunu az bir çekene kadar kavuruyoruz, pişiriyoruz. Etimiz kendi suyuyla arkadaşlar yumuşacık pişti ve suyu içerisinde az kalmış. Suyunu çekmek üzere pamuk gibi yumuşacık olmuş arkadaşlar. 3 yemek kaşığı olan tereyağımızı ekliyoruz İçerisine. Kalan suyunu çekene kadar tereyağıyla birlikte pişecek arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum. Tereyağı eriyecek ve kalan suyunu çekecek. Kavurmamız hazır arkadaşlar. Yumuşacık pamuk gibi pişmiş. Son olaraktan tuzumuzu ekliyoruz. Karabiberimizi ekliyoruz. Karıştırıp karabiberimizi de ekledikten sonra karıştırıp altını kapatıyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.